Abi oyunculara zıpla ve matematik soruları sor. Eğer bilebilirseler altmış U C'ye gönder, bilemezseler öldür, yüz bin like gelecek demişsin. O zaman şöyle yapalım. Bilebilirseniz dördünüze de altmış U C göndereceğim. Bilemezseniz dördünüzü de vururum.
altmış U C diyor. Ay.
Bu arada biz hainlik yapmayız.
Eksi beşin karesi kaç?
Hı. Evet çocuklar.
Bilemediniz arkadaşlar. Eksi beşin karesini bilmeniz lazımdı bu arada. Vallahi videoda ol- olmasam vurmazdım ama çok üzgünüm. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar son adamı da öldürüyorum. Ulan vicdan azabı çektim ya şu an. Ben sana bir matematik sorusu soracağım.
Evet.
Eğer bilirsen altmış U C'ye göndereceğim. Bilemezsen ö- seni öldürürüm.
Tamam abi, canın sağ olsun.
on yedi çarpı elli üç çarpı sıfır.
E, hesap makinesiyle basit ama normal olarak sor abi. Abi abi elli, sıfır sıfır.
iki, bir. <laughs> Bitti. Sürem bitti. Hadi öpüyorum seni. Bilebilirseniz altmış U C göndereceğim. Bilemezseniz sizi öldürürüm ama. sekiz çarpı dokuz çarpı iki.
yüz kırk dört.
Doğru. İkinize de altmışar U C göndereceğim.